Elazığ Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler gece saatlerinde Yeni Mahalle'de temizlik çalışması gerçekleştirdi. Temizlik çalışması sırasında açıklamalarda bulunan Yeni Mahalle Muhtarı Aytaç Özcan, belediyenin gecenin geç saatleri olmasına rağmen mahallelerinde temizlik çalışması yaptığını ifade ederek Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'a teşekkür etti.
Öncelikle Başkanım Mücahit Bey'e teşekkürler ederiz. E, temizliğe olduğu hassasiyetten dolayı e, gecenin saat üç olmasına rağmen e, elli kişilik bir ekiple mahallemize genel bir temizliğe başladı. E, başkanımızla konuştuğumuzda zaten bize temizliğe en büyük önem vereceğini bildirmişti bize. E, biz de bunun farkındayız şu an, gerekeni yapıyor. E, tabii ki bunun bir tek belediyemizde olmuyor. Vatandaşımız da buna duyarlı olması lazım. E, çöplerin verilen saatlerin dışında çıkarmamaları, çıkarıldığı takdirde bunların mahalleye zarar vereceğini, mahalleyi kirleteceğini, e, vatandaşımız ve belediyemizin birlikte hareket ettiği zaman mahallemizin daha güzel olacağını e, göreceğiz.
Öte yandan belediye ekipleri Fevzi Çakmak Mahallesi'nde de kapsamlı bir temizlik çalışması gerçekleştirdi. Fevzi Çakmak Mahallesi Muhtarı Eyüp Berk, Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'ın göreve gelmesiyle birlikte başlattığı temizlik çalışmalarının takdir edilmesi gereken bir konu olduğunu söyledi.
Bugün belediye temizlik ekipleriyle mahallemize bir çalışma yapılmaktadır. Başta Sayın Başkanımız Mücahit Bey'in göreve gelmesiyle birlikte önem verdiği konulardan biri de temizlik konusudur. Gerçekten takdir edilecek bir durum. Önce temizlikten başladı. Bu konuda ilgili kendisine çok teşekkür ediyorum.